Herkese kucak dolusu sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cildinizi ipek gibi yapacak, kırışıklıkları da açacak, cilt eşitsizliğinizi de yok edecek ve ayrıca da ciltteki e, sarkmaları da toparlayacak harika bir e, maske ile geldim. Bu sadece iki tane malzemeyle oluşuyor. Öncelikle şöyle balımızı alıyoruz. Süzme bal, çiçek balı olması önemli. Şöyle tüm cildinize uygulayacaksanız boyun hariç bir çay kaşığı, boyun da yapmak ve dekolte de yapmak istiyorsanız bir tatlı kaşığı kullanabilirsiniz. Şöyle kabıma balımı alıyorum. Bal antibakteriyeldir. E, cilt üzerindeki mikrop enfeksiyonları da sivilceleri de yok eder. Ayrıca da cilt üzerindeki ölü derileri de çok güzel e, toparlar, temizler. Yani cilde de vitamin desteği verir. Onun için bal önemli. Mutlaka haftada bir defa maskelerinizde bal kullanın. Özellikle de olgun ciltler için bal çok uygun bir malzeme. Mutlaka maskelerinizde bulundurun. İkinci malzememiz kayısı yağı. Kayısı yağı A vitamini kaynağıdır. Ee, ciltteki ölü derileri de çok güzel temizler, cildi yumuşatır. Ölü deriler cilt çok kuru olunca ve cilt peeling yapılmayınca üzerinde oluşur. Kayısı yağı ölü derileri de kaldırır. Yumuşattığı için daha rahat çıkmasını sağlar. Ayrıca da sarkmış ve kırışıklık, kırışıklığa meyilli olan ciltlerdeki sorunları da ortadan kaldırır. Şöyle bir çay kaşığı kadar da A vitamini olan kayısı yağından ekliyorum. Ve maskemi şöyle bir karıştırıyorum. Maskemin birbirinin içerisine daha iyi geçmesi için şöyle sıcak suyumu kabıma alıyorum. Kasemi sıcak suyun içerisine oturtturuyorum. Balım daha iyi erisin. Hafif sıcak olsun. İçerisindeki e, vitaminler de aktifleşsin. Koyduğum yağ ile de çok güzel özleşmesi için şöyle birkaç dakika kadar ısıtıyorum. İyice karıştırmış olduğum maskem şöyle bir altın kıvamını aldı. Altın rengini pardon. Sapsarı oldu. Çünkü bu e, kayısı yağımla iyice karıştığına işaret. Şöyle sıcak suyumu da maskemi çıkarıyorum. Temiz yıkamış olduğunuz ve nemli bıraktığınız cildinize peeling yaparak ne, yıkamış olduğunuz, ılık suyla yıkamış olduğunuz cildinize şöyle hafif peçeteyle fazla suyunu alın. Kurumasını beklemeden şöyle şu şekilde sürün.
Zamanınız varsa şöyle şöyle beş dakika kadar bu şekilde hem sürün hem masaj yapın cildinizi aşağıdan yukarıya doğru ve yirmi yirmi beş dakika kadar bekletin. Tabii maske yapmadan önce mutlaka alerji testi yapın. Çünkü içerisinde bal olan e, maskeler alerjik yapısı çok daha yüksektir. Onun için bileğinizin veya boynunuzun görünmeyen bir kısmında biraz sürerek beş dakika kadar bekleterek alerji testinizi yapabilirsiniz. Bu maskeyi olgun ciltler haftada üç dört defa düzenli olarak kullanmalı. Genç olan ciltler, yani otuz yaş altı olanlar için bakım maskesi olarak uygulayıp haftada iki kere düzenli olarak kullanabilir. yirmi yirmi beş dakika, dakika kadar beklettikten sonra cildinizi ılık suyla yıkayıp sadece birkaç damla kayısı yağıyla da masaj yapabilirsiniz. Bu çok daha güzel bir bakım oluyor ve çok fazla da bir şey sürmenize de gerek kalmıyor. Bu şekilde cildinizi dinlendirebilirsiniz. Bakımını da tamamlamış olursunuz. Cildiniz maskeden sonra daha yumuşak, daha aydınlık olacaktır ve kırışıklıkları da sarkmaları da düzenli olarak uyguladığınız zaman toparlandığını göreceksiniz. Özellikle de göz kapağı ve göz altlarına da sürmeye çok uygun bir maske. Ellerinize, dekoltenize, boynunuza da kullanabilirsiniz.